Merhaba çocuklar. Bugün sizinle balık etkinliği yapacağız. Balık etkinliği için pipete ihtiyacımız var. 2 tane pipeti ben 3'e böldüm. Toplamda 6 tane parçam oldu. Bir tane yine çöp şiş çubuğumuz var. Çöp şiş çubuğuma pipetleri batırarak geçiriyorum. Sonuncuyu da takıyorum. Şöyle, bunlar balığımızın kılçıkları. Şimdi şöyle bir kuyruk kestim. Şöyle bir de kafa kestim. Kafaya bir tane göz çiziyorum. Diğer tarafına da çiziyorum. Şöyle. Sonra yapıştırıcımla kafayı ve kuyruğu yapıştırıyorum. Şöyle. Kuyruğumu yapıştırdım. Kafayı da şuraya yapıştırıyorum. İşte şöyle çocuklar, balığım hazır. Hadi siz de bunu evde deneyin. Sonra bana resimlerini gönderin. Görüşürüz.